Bizim Allah'ımız var. Ya'mız var. Tövbe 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 söyledi bize gene. Bak senin yüzünden. Senin yüzünden insanları dinden de ettin. Senin yüzünden insanları dinden de soğuttun. Geri zekalı. Geri zekalı.
Kaza harfisini unuttum, dur ananı. Aa! Yeter.
Ne olur kal. Seni çok seviyorum. Allah'ım ne olur Mahmut canlansın. Allah'ım ya Rabbim ya Rabbel Alem.
Kuti kuti yeni aldınız ya e-spora.
Patron ne oluyor, üfledin mi yazmış?
Bana mı sordu?
Patron ne oluyor, iyi misin? Üfledin mi amına? Patron ne oluyor, iyi misin? Üfledin mi amına?
Yüzü seni bikinili görmüşler. Kim görmüş lan beni bikinili? Oğlum niye çektiniz lan fotoğrafımı? Oo. Oo. Uhu. Uhu. Oğlum nereden buldunuz lan bunu?
Hazır açıkken ölçelim mi abi?
Ne yapalım?
Ölçelim mi hazır açıkken işte.
Neyi?
Ya kanalı.
Yok abi çok istiyorlar, ne yapayım yani, ölçelim.
Ulan ya.
Arkadaşlar Kanalı'yı da şu andan itibaren kaybetmiş bulunmaktayız.
Aa, biri ölmüş.
Tabii. Ama bunu ben sık sık yapıyorum zaten. Hüseyin demez. Topluluğa. Hüseyin demez topluluğa. Nefret ediyor bu herif. Hüseyin yere düşmedim bu arada. Yerde bir şey var, onu alıyorum şu an kanka. <laughs> Serçe parmağımın üstüne düştüm ya. <laughs> Of ya.
Kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Abi dün gece rüyamda seni gördüm ama garip olan şey bana nasıl meme emilir onu anlatıyorsun. <laughs> Gidin. Ben donate'lerimi kapatıyorum ya. Boku çıktı. iki üç dört gündür böyle ya. Aptal herifler ya. Vallahi bir de para harcıyorlar buna. Donate nasıl kapanıyor ya?
Bakalım kaç para?
Hocam! Seviliyorsun. Şöyle şuradan dönersin, buradan şöyle.
Ulan! Ulan Spider-Man fall damage yer mi hocam? Şöyle durması lazım yerde ya. Şöyle kalması lazım yani yerde. O hep süper kahraman durması lazım ya.
Kısa süreli kar yağışı beklendiğini açıklamışlar.
Çocuğu bırak.
Ya otuz beş yaşındasın, bir ayağın çukurda ya. Aldığı şeye bak ya.
Niye oğlum, ne var Ne var?
Oğlum ne diyorsun lan sen?
Çok güzel oğlum bu.
Yolun yarısını aşmış bitirmiş ya.
Bak bak nasıl dans ediyor, bak bak.
Arkana bak arkana.
Arkana bak. Abi bak.
Bu ne?
Bu ne? Bu ne lan?
Lan vurma a**ını. Senin ananı.
Ambulans
Ya biri de dua okuyor başında kanka.
Siz yok musunuz? Siz artık, siz var ya bambaşka bir kalitede şerefsiz oldunuz artık. Rahat bak, atak geçireceğim artık.
Oha! Oha! Drop girdi, bu ne? Oha! Oha! Götünde şafak da var. Hello. Hello bir dok. Bir kere lan. Hello, hello. Bro, your avatar is amazing.
Abi elimi tut abi.
Niye? Berke birbirimizi düşürmeyelim eğer kırılırsa altımız.
Tabii abi, düşürmüyorum abi.
Kemal. Lan lan ben Ya sen var ya adisin ya. Tabii abi düşürmüyorum abi diyor bir de.
Aleyküm
Bro sen kimsin koyayım? Ghostladın mı sen?
Ghost mu o ne?
E, Forza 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 Forza.
Salla içeri. Yardır baba, koş uzuna, koş uzuna, koş, yardır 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 yardır. Şu an onlar şaşırdı, ne oluyor lan diyorlar, ne oluyor baba, bitiyor diyorlar. Bak şimdi uzunları nasıl açıldı şimdi bak göt korkusundan. Bak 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 bak.
Aklıma şey geldi. Sene iki bin mahallede isim vermeyeyim şimdi. Bir teyze, mahalledeki teyzeler olur ya böyle annenin arkadaşları, mahalledeki ablalar, teyzeler falan diye böyle. Bir tanesi dedi ki Soner, ben altı yaşındayım. Dedi ki gel dedi bizim oğlana bak, ben iki dakika dedi yukarı manava çıkacağım dedi. Uyuyor zaten dedi, uyanırsa dedi bir iki dakika göz kulak ol dedi çocuğa. Daha böyle şey yani yeni ayaklanmış çocuk da. Küçüğüm ben de piçim bakayım yani böyle ortaokula gitmiyorum o emin. Çocuk uyandı. Uyandı çocuk. Annem nerede dedi. Böyle bu böyleydi. Küçüktü. Dedim annen yok. Nerede? Dedim annen öldü.
Bir daha gelmeyecek. Oğlum var ya, kendimi o kadar kızdım ki. Ben niye öyle bir şey yaptım? Ya çocuk işte m***na koyayım yani. Bak kendi çocukluğuma diyorum, sonra diyor ki Soner abi niye çocukları sevmiyor? Ben kendi çocukluğumu bile sevmiyorum. Al sana travma işte. Çocuk sokağa çık, anne diye ağla ağla ağla. Sonra ben çıktım gittim, korktum. Annesi gelir bana bir şey yapar diye. Ama sonra çocuğu gördüm yani. Geçen işte şeydi, köşe başında torbacılık yapıyordu falan. Şey yani çocuk. Durum falan iyi yani. Sıkıntı yok.
Dondurma nerede?
Gel gel gel. Gel bak ben de gel.
Nerede dondurma?
Aha gel gel. Gel.
Geldim. Dondurma değil bunlar. Temizlik alemi.
Gel gel ben vereceğim şimdi.
Evet. Ne veriyorsun lan?
Gel gel şöyle kapayım da şurayı.
Lan ne yapıyorsun lan sen? Hey!
Gel gel dondurma.
Hey!
Gel gel.
Oğlum bak. Ben jiu-jitsu öğrendim ha. Gel lan. Elimde sopa var, kullanırım ben, ağzına vururum sopayı. Siktir. Aa! Kavga mı istiyorsun lan?
Çağlar doksan altı dokuz. Beta edit ve son. Astrolistler sonundan gelir demişler ve canım betam. Beta bundan sonra sevgiliyiz. Onu da söyleyeyim. Kurtuluşun yok. Yapıştı. Sen yine mutlu olur musun olmaz mısın? Abo. <laughs> Mis yazdıktan sonra dedim ki beta bundan sonra sevgiliyiz. Abo yazmış.
Garsonluk yapıyor.
Oğlum olmuyor.
Ya da beyaz.
Duygu lazım. Ee, dur düşünüyorum. Sinirlenmeyi düşün. Buldum.
Olmuş. Ekranlar yüzünden.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Harbiden Ergot'u düzelmiş. Gördün mü?
Yeter artık değil mi lan? Buraya kadar artık yeter be abi. Artık gülelim be. Ha? Oğlum bu insanlar eğlenmesin mi lan? Oğlum bu insanlar gülmesin mi lan? Lan bu insanlar gülmesin mi? Yeter lan! Yeter! Amına koyayım bu insanlar!
Bir kaldı diyor. Oğlum bu silah lan, merdivende kaydı ayağım ya. Merdivende kaydı ayağım ya. <laughs> Şöyle şöyle gitti.
Beni savundun yani.
Ya seni savunmayanın anasını götünden niye? Seni savun... E, işimiz gücümüz var ya. Seni savunmayacağım da kimi savunacağım canım bu saatten sonra? Seni savun.
ya, Şapşik.
Maşallah.
Yanağından makas alır.
Slash tu ya sağa doğru bakar. Allah salak saçma R P'ler yapma.
Bakın burada bir ayrılık anlatılıyor. Ağlıyordun ya giderken, yani sen de çok üzgünsün biliyorum, farkındayım ama bazı şeyleri de geri döndüremiyoruz ya, hep böyle dibine, daha dibine, daha dibine, daha dibine. Ya kaçarken peşinden hep. Hep, gitme benden. Neden, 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 neden?